Her sene yaptığım gibi çocuklara okul eşyaları aldığımda sizlerden birinizi de alıyorum ve bu sene de farklı değil tabii ki. Ablanın o. Is voor abla.
Ja, ze mag eentje omheen.
Die voor abla. Zullen we op abla's bed leggen?
Ja, eentje mag.
Ja. Eentje. Senin değil o.
Nee.
Ha, oh, oraya mı koyacağım? O saklıyor bir de.
Panna.
Panda ya.
Ja, panna net. Ik heb het.
Bak.
Net gaat gaan met de ja, mijn is. Dit is mijn.
Is die van jou?
Ja, maar.
Bak. Diğerini yerine koydu. Ablasının başkasını çaldı.
Kijk eens, is jou.
Oh, dankjewel.
Ik heb een auto jij.
Mooi, dankjewel. Super mooi.
Ja.
Bana yaptığı bütün çizimleri buraya koymamı istiyor. Tam gözümün önünde. Wow. Markete gitmek istemeyen bir çocuk gösteriyorum şu an sizlere. <laughs> Mete hadi aşkım. Hadi we gaan.
Ik moet gewoon met de zoeken.
Wat moet je zoeken?
Jij moet hem zoeken.
Oh, ik moet jou zoeken. Oh, Mete. Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Biz hepimiz sağ salim tekrardan evimize vardık çok şükür. Bu sabah da son sepetimi katladım. Çamaşırlar da bitti. O kadar çamaşır yıkadım hepsini. Bitti çok şükür. Şimdi bir Türk marketine gidiyoruz. Evde e, salça bitti. E, çocuklar Türk ekmeğiyle yumurtaya batırmayı seviyorlar. Beyaz peynir bitti. Yeşil zeytin bitti. Biz tekrardan eve geldik. Dediğim gibi bir tane bir biber salçası, beyaz peynir aldık. Ondan sonra sosis. Bunu Mete e, otelde yiyordu. Bilmiyorum aynısı olacak mı, beğenecek mi ama. Oteldekini beğenmişti. Mert de beğenmişti. Aldım ama yiyeceklerini hiç sanmıyorum. Yeşil zeytin. Şeyli olanı çok seviyorlar. ızgaralı olanı. Domates salçası. Sucuk. Makarna. Bir de ekmek. Soğan ekmeği. Bir de böyle lavaş ekmeği.
Melis ve Mert'le birlikte çarşıya çıkıyoruz tekrardan. Bu sefer okul eşyalarını almaya şimdiden. O hayırlı olsun çünkü biraz sonra tekrar tatile gittiğimizde, geri geldiğimizde direkt okula başlayacaklar. O yüzden o stresle, o yine çamaşır <laughs> işlerle uğraşırken bir de o girmesin araya. Şimdiden halledelim. Evet, hazır vaktimiz var.
Hallo.
Hey. İlhan'la Mete'yle birlikte evde.
En ik ben ook naar de ortho geweest.
Listelerimizi aldık. Listeni aldın.
Ja. Mijn blokjes die heel hoog zitten, die zitten echt heel irritant.
Ha, bu sabah bu arada Melis bir de e, ortodontiste gitti. Ekstra diş teli taktılar buraya.
Deze hoge.
Dur, görünmüyor. Bir, evet, oraya bir de oraya ekstra yüksek taktılar.
Deze. En deze. Die hele hoge.
Bu sabah.
En hij is nu heel dun.
Hollanda'nın özellikle bizim oturduğumuz bölgenin tatili o kadar kısa ki ya aslında uzun yani her bütün Hollanda gibi altı hafta ama Ağustos'un resmen ortasında başlayacaklar tekrardan okula. İlk okul günü on sekiz Ağustos. Yani tam ortasında erken başladılar e, tatillerine. O yüzden de erken tekrardan okula başlayacaklar ama hani normalde Eylül'ün başında falan olur. Ağustos'un ortasında tekrar okula başlamak ne bileyim. Hala tatil modundaymış gibi geliyor bana. Melis yeni okulun ilk sınıfına başlayacak. Gimnazyuma başlayacak. Çok heyecanlı. Ee, biz e, bunları vlogda anlattığımı gerçekten hatırlamıyorum. Ama biz e, sınıfça tanışmalar yaptık. Ailecek tanışmalar yaptık. Öğretmenle tanıştık. E, onların hepsini yapmıştık. Antalya'ya tam gitmeden önce hepsini peş peşe yapmıştık. Tam işte okullar tatile başlamadan önce. Onları yaptık. Listeler verildi. Melis'e bir tane laptop alınması lazım. Okul bize iki seçenek verdi. Ya bu laptop ya bu laptop diye. İkisi de aynı marka, ikisi de aynısı. Sadece birisinin hafızası birazcık daha büyük. Ama yani kendi başımıza bir tablet, e, tablet, bir laptop alamıyoruz. Onu almamız lazım. Onu da bu akşam işte İlhan'la birlikte oturup seçim yapmamız lazım.
En
Mert de Grup seviye başlıyor. yedinci sınıfa başlayacak. Yay, senin de az kaldı aşkım.
En ook, ik heb ook het uh, verkeersexamen. In, op zeven heb ik heel veel. Je gaat uh, heel veel nieuws.
Evet.
Ook je gaat uh, moeilijk, moeilijke dingen. Je gaat met fiets naar gym, fietsexamen.
Evet.
En op zeven krijg je heel veel.
ja, fietsexamen is by the way echt gewoon heel makkelijk.
Evet. Neler neler. Onun da az kaldı. İki yılı kaldı. Ondan sonra o da bitiyor. Mete daha yeni başlıyor. Ona hiç şey yapmayalım. Mete daha yeni başlıyor. Mete de ikinci sınıfa başlayacak işte.
Maar yo, deze camera is warm.
Evet, güneşteydi az önce o yüzden. Bakalım ileride yer var mı? Buralar para.
Wat is dit? Er zit iets, iets in mijn oog, in linkeroog, en ik krijg het er niet uit.
Ah.
Tadam!
Um.
Nee.
Sana böyle bir şey lazım.
Deze is goed.
Ne, şunlar hoşmuş. Ne?
Dit is maar.
Evet, Mert haklı. Hep kız şeyleri var. Öyle erkeklere hitap edecek pek bir şey yok. Hepsi pembe.
En waar zijn de normale jongens doen?
Agenda arıyor bir tane. Acenta yani.
Ik vind wel leuk, is nu wel mensen.
Listemde bu vardı. İki tane alıyorum.
Is deze boekje?
Melis'in okul kitaplarının bir parçası geldi. Uuu Melis.
Ik ga hem uitpakken.
<laughs> Tamam.
Dit is wel. Oh nee. Oh nee. Oké, nu heb ik er helemaal geen zin meer in.
Gymnasium V W O.
Kijk, het zijn alle boeken. Zo is zo'n boek.
De wortels van onze taal. Epiloog. Oh, dit is volgens mij uh, Grieks.
Wat is dat? Niks.
Yunanca öğrenecek Melis. Hmm.
Ja. Uh, ja, rekenen, wiskunde.
Getal en ruimte. Hey, bunları hiç sevmem ben.
Oh, kijk.
Hayatta yapamam ben bunları.
Een L, man.
Bu aardrijkskunde.
Dit is dit. Wat is dit? Is het Latijns?
Dit is ook Latince. Alpha, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta. Moi, ma famille et mes amis. Bonjour, je m'appelle Karif Abbassi et j'habitais à Toulouse. C'est dans le sud de la France. J'habitais dans un appartement avec mes parents. J'ai une grande sœur, Hayat. Merhaba, benim adım Karif Abbasi ve Toulouse'da oturuyorum. Bu e, Fransa'nın e, güney tarafında. Bir apartmanda oturuyorum ailemle ve e, anneannem ve dedemle. E, büyük bir ablam var, ismi Hayat. O da Sazer'de. Aa, ben Fransızcayı unutmamışım ya.
Nog meer Frans.
Oku, okudu, okudukça geri geliyor.
Dit is B.
Durup dururken bana bir şeyler sorur, sorarsanız beynim duruyor ama hani böyle okuduğumda hepsi geri geliyor.
Nog meer Frans?
İlginç. Nog meer Frans.
Maar dat is B.
Fransızca çok seviyordum ben eskiden. Bu ilk yarısı. Diğer yarısı e, haftaya gelecek.
Kom hier.
Bir bisiklet turu yapacağız. Hava güzel çünkü birkaç günden beri sürekli yağmur yağıyor. O yüzden ayrıca bisiklet turu yapacağız. Şöyle ormana doğru gideriz. Üstümü değiştirdim ama bisiklet e, kullanırken daha kolay olur diye şöyle bir şort giydim. Üzerine uzun bir tişört. Gözlüğümü unutmayayım. Mert de giyiniyor şu an. Okay. Hazırım. Yes. Ben hier aşkım. Beni mi çağırıyor? Roept hij mij?
Nee.
Roept hij mij?
Het is een McDonald's. Het is een McDonald's.
Aa, McDonald's'u mu gördü? Oh. <laughs> Ben de beni çağırıyor sandım.
Nee, het is ook hier.
Ay aşkım. Dönüyoruz mu?
Ben giderim de çocuklar
Ya ben de giderim çocuklar.
Benim nog een stukje fietsen?
Ben bir saat giderim. Ama çocuklar yoruldular.
Terug.
Hier.
Heh.
En dan met jij nog hier.
Hey, ga maar abla. Ga ik foto van jullie maken. <laughs> Oh, ne oluyor Mert? <laughs>
En nu wil ik dan.
O çok eskimedi mi?
Zo,
Nu moet ik komen.
Kijk, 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 is groter dan jou.
O ne?
Kijk, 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 kijk.
Çok eskimedi mi o?
Kijk, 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 is groter dan jou.
En nu nee.
Wow. Annesi bak.
Oo, dur dur hangisine bakayım ha. Ha ha
En nu jij, nu jij.
Groot.
ha.
Mete'den daha büyük.
Zo? Kijk, nu, nu jij.
Senden büyük he?
Ja. Eeuw.
Hı.
Ja, wij drie zijn best wel
Allemaal dingen appel.
Dennenappels, evet.
Hani derler ya bir insan ya denizci ya ormancı olur diye. Sen necisin?
Ben denizciyim.
Denizci.
C.
Allebei niet.
Zee?
Ja.
Ama ben niet valla.
Allebei. Ik ben stad.
Evet. <laughs> Mert sen?
<laughs> Mert jij?
Allebei niet.
Ben yüzde yüz ormancıyım yani. O kadar huzur içindeyim ki böyle buralarda.
Ik vind het gewoon niet zo leuk omdat er allemaal beestjes zijn.
Oğlum we kunnen niet overal foto maken.
beş yüz.
Ja.
Nerede? <laughs> Resmen böyle anında bir huzur geliyor bana.
Oké. Ik heb een takje in mijn sok.
Anında.
Oké.
Heb een takje in je sok.
Okay. <laughs>
<laughs> Mete. Vind jij de zee leuk of het bos leuk?
Ook een bootje, ook een zee.
Allebei, oké.
Oké.
Oké. <laughs>
Ik had het.
Dat is
Bunun pantolonu yukarı çek.
echt vijf.
Dur.
Echt vijf.
Yukarı çek.
Echt vijftig.
Vijftig, tamam aşkım. Yukarı ay, çekti bak yine yukarı.
Klein. Dat is klein. Dat is, ik moet ook afhouden.
Grote stok.
Biz tekrardan eve geldik. İlhan Mete'ye yatırıyor. Çocuklar da sizlere aldıklarını paylaşmak istedi. Seçtiklerini, daha doğrusu seçtiklerini paylaşmak istediler. Göster bakalım. İlk önce Mert.
Een gum in een rond balletje.
Hmm.
Ik weet niet waarom.
Kafanda gözüksün. Ha.
<laughs>
<laughs> Ev için. Bu okul için lazım değil. Bu ev için aldık.
Een vulpen. Mapje. Een liniaal. Dus allerleukste agenda. Snelhechters. En een dummyboek voor thuis om te tekenen.
Evet, bunu ev için aldı.
Gewoon wit.
İçine çizim yapmak için. O kadar.
Wit.
Mert'e zaten hiçbir zaman öyle e, çok şey gerek yok. Melis için de öyleydi. İlkokul e, her zaman öyle uzun listeler yok olmadı.
Melis'in bu sefer listesi biraz daha uzundu. Ama dediğim gibi o kadar da uzun değil. Çünkü en büyük ve en pahalı şey işte laptop olacak. Bunlar listedeydi yani. Gerçekten alması gerekenler.
Potloden, maar ik ga alleen twee H en twee B.
Evet, iki H ve iki B lazımdı. Ama böyle kutu içinde altı tane bulunca hepsini aldım. Kalemlik. Şöyle krem renginde.
Ja, mag ik deze eventjes uitpakken?
İsmi ne onun? Rekenmachientje. Ee, hesap, hesap makinesi.
Rekenen.
Heh. Markers. Bunun Türkçesini bilmiyorum gerçekten. Hani böyle matematikte lazım oluyor. Böyle koyuyorsunuz sonra çeviriyorsunuz, böyle şey yapıyor.
Om een perfect rondje te maken.
Evet, tam böyle yuvarlak yapıyor.
Voor bijvoorbeeld wiskunde of zo.
<laughs> Evet. Geodriehoek. Bir tane normal. Bunlar lazımdı.
Snelhechters.
Evet, Snelletters beyaz ve siyah aldı.
En wit en zwart.
Mert mavi seçmişti.
Um, gum.
Etiket. Gum, silgeç.
Dat slijper.
Bu da açıcı. Melis bugünkü gelen kitapları e, dışını kaflaması lazım. Kitaplar zarar görmesin diye. Action'den e, krem rengi aldı. Bu, bu renginden almıştı. Şöyle. Bir de birkaç kitabı da hangi?
Blauw en zwart.
Evet.
Ja, ik ga deze donkere en de zwarte.
Bunu kullanacak. Açık açık rengi kullanmayacak mı? Sadece koyu rengi kullanacak. Bir de e, en koyu mavisini kullanacak. Bir de defter.
Even kijken. Deze zijn voor rekenen, met vakjes.
bir santime, evet, bir santime bir santim bu matematik için lazım.
Deze zijn lijntjes.
Evet, toplamda kaç tane aldık? on iki tane değil mi? Bunlar da böyle normal çizgili. Tabii ki her sene yaptığım gibi çocuklara okul eşyaları aldığımda sizlerden birinizi de alıyorum ve bu sene de farklı değil tabii ki. Ve bunları da sizlerden birinizi aldım. Melis gibi tek renk almadım, ben böyle lila rengi tercih ettim. Ee, daha hoş olur diye. Şimdi gösterdiklerim hepsi çekiliş olarak sizlerden birinizin olacak. İlk başta tabii ki bir çanta. Çantasız olmaz. Bu çanta çok hoşuma gitti. Şöyle minik bir kedicik. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle kısa tutma yeri var ama uzun tutma yeri de var. Şöyle göstermem lazım. Bayağı güzel büyük bir çanta. Fermuar da var. Göstereyim. Ve fermuar da çok tatlı bir kedicik. Görmeniz lazım. Görünüyor mu? Siyah bir kedicik. Ve içi de kedicikli böyle. Çok tatlı. Minik bir fermuar daha var içinde. Şöyle aksesuar seti aldım. İçinde neler var? Kalemler var. Şöyle tutmaçlar var. Mıknatıslar var. Şöyle güzelce göstereyim. Etiketler var. Şöyle bir aksesuar seti aldım. Sonra üç tane defter. Yine lila renginde. Bunlar böyle çizgili. Şöyle üç tane defter. Bu da giriyor çantanın içine. Bir tane böyle not defteri. Bu da lila renginde. Işık çok vuruyor.
Şöyle çizgili bir defter. Yanları böyle altın renkli ve bu da lila ve burada notes yazıyor. Notes yazıyor. Kalın. Bu da giriyor içine. Bir defter daha. Bu da çok tatlıydı. Şöyle dondurmalar var üzerinde. Bu da çizgili. Bunun yanına ben de bir linyal aldım. Şöyle otuz santimlik bir tane çok tatlı dondurmalı bir kalem. Görüyor musunuz? Şöyle çok tatlı dondurmalı bir kalem. Yine lila renginde. beş tane daha lila tonlarında kalem aldım. Tabii ki o kalemleri koymak için bir kalemlik. Transparan lila renginde. Şöyle fermuarlı bir kalemlik. Sonra e, bunlar da balpen beş tane. Bunlar da böyle yumuşak renklerde. Şöyle indeks stickerleri aldım. Bir kitapta işte nerede olduğunuzu böyle mark yeri yapmak için yani işe yarar diye. Bir tane ondan. Bunlar da sekiz tane kalem tutmalı. Şöyle tutmalıkları var böyle. Şöyle göstersem arkasında daha belli olacak. Şöyle. Bir defter daha. Şöyle bunlar dört tane. dört tane defter. Sonra bunlar da mini marker. Şöyle bir tane açıyorum. Bakın kamera karşısında açıyorum. Bu çok tatlı. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Böyle hepsi. Bu sarısı, bu pembesi. Hepsi dondurma şeklinde, çok tatlı ama gerçekten bayıldım. Böyle turuncusu. Güzelce kapattım. Tekrar kutusuna koyuyorum. Şöyle kaç tane? beş farklı renklerde mini marker. O da giriyor kutunun içine. Bir tane de böyle üçgen bir Geodriehoek aldım. Melisa aldığımın aynısından bir tane de sizler için aldım. Bu numaralı kalemlerden lazım olur diye bir tane de bundan aldım. Şöyle hepsi güzelce sığdı içine. Şöyle göstereyim. Kapatıyorum ağzını. Ve bunu sizlerden birinizi hediye etmek istiyorum. Her sene yaptığım gibi artık geleneksel bir şey oldu benim kanalda. Back to School çekilişi. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler tabii ki ilk başta kanalıma abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz ve yorumlarda bir yorum yazıyorsunuz. Bu işte e, çekilişi kime vermek istediğiniz olabilir. Kendiniz de diyebilirsiniz. Kendim için e, katılıyorum da yazabilirsiniz ama yorumlarda bir yorum yazmak. Çekilişin kazananını başka bir site belirleyecek. Yani benim hiçbir elim olmayacak bu işte. Bu site aranızdan rastgele birisini seçecek. Umarım beğenmişsinizdir seçtiklerimi. Katılmak isteyen herkese bol şans diliyorum. İzlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.